Hata yaptığımızda, yapamadığımızda ben böyleyim, ben şöyleyim, ben yeterli değilim, e, ben bunu yapamıyorum, güzel değilim.
Kendimizden çok şey bekliyoruz.
Yani, e, bir çocuğa ya da sevdiğimiz bir arkadaşımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız diyelim, bize bir şeyini anlattığında ama çok üzülmüş, çok kötü hissetmiş, çok suçluyor kendini, çok suçlar şekilde konuşuyor, acımasız şekilde konuşuyor, eleştirel şekilde konuşuyor. Ona şunu deriz ya, kendine bu kadar yüklenme, bunu yapmış olabilirsin ama tamam o anda duygun buymuş dedik diye. O şefkat halini kendimize çevirmek aslında öz şefkat. Bunu yapabilmek çok kıymetli, özellikle bu hızlı e, hayatımızın akışında.
Kesinlikle yapabiliyoruz.
Daha sonrasında daha az korkutucu hale gelebiliyor ve bence duygusal dayanıklılık da fırtınayı durdurmak değil de fırtınanın ortasında nefes alabilmeyi öğrenmek. Hata yaptığımızda, yapamadığımızda ben böyleyim, ben şöyleyim, ben yeterli değilim, ee,
Kendimizden çok şey bekliyoruz.